Vakıa Suresi. Vakıa Suresinde Cenab-ı Allah şeytan Allah'sının diyor ki, sizleri biz yarattık, yine tasdik etmeyecek misiniz? Bak, yaratmaya Allah önem veriyor. Yaratılış. Biz de onun için yaratılışı sürekli anlatıyoruz. O yüzden bize yaratılışçılar deniyor. İnkar edenlere de Darwinist materyalistler. Sizleri biz yarattık, yine tasdik etmeyecek misiniz? Şimdi diyor bak Cenab-ı Allah, şeytanın Allah'a sığınırım. Rahimlere dökmekte olduğunuz meniyi gördünüz mü? Nasıl görecek insan? Meni görülmez. Yani detaylar görülmez. Ancak elektron mikroskopta görülebilir. İncelenmesini emrediyor Allah zaten burada ayette. Gördünüz mü odur. Onu sizler mi yaratıyorsunuz yoksa yaratıcı biz miyiz? Yani evrimden mi yaratıldı diyor Allah, yoksa ben mi yarattım diyor. Tabii ki Allah yarattı. Bak diyor ki Cenab-ı Allah diyor ki şeytan Allah'ın sınırım, sizin aranızda ölümü takdir eden biziz. Bizim önümüze geçilmiş değildir. Yani ölümü durduramazsınız diyor. Yani hiçbir çalışma yapmanız bir şey değiştirmez diyor. Ne yaparsanız yapın mutlaka öleceksiniz diyor. Bilim adamları var güçlerini çalışıyorlar. Yani tahayyül dahi edilemiyor yani. Ölümü durduramıyorlar. Diyor, bizim önümüze geçilmiş değildir diyor Allah. Durduramazsınız. Mutlaka öleceksiniz diyor. Yerinize benzerinizi getirip değiştirme ve sizi şimdi bilemeyeceğiniz bir şekilde inşa etme konusunda, şimdi bilemeyeceğiniz bir şekilde bu yöntemden yapmayacağım diyor Allah. Yeni bir fizik kanunu, yeni kimya kanunları, yeni bir adetullah'la yapacağım diyor. Bilmeyeceğiniz bir şekilde yaratacağım diyor. Yeniden yaratırken. Andolsun ilk inşa yaratmayı bildiniz. Araştırdınız, incelediniz. Yani en sonunda bunun bilineceğini söylüyor Allah. Değil mi? Fosillere bakıyoruz, maddenin detaylarını analiz ediyoruz. İlk yaratmayı anlıyoruz. Bildiniz diyor Allah. Ama diyor Allah, öğüt alıp düşünmeniz gerekmez mi? Ya bir harikalık var diyor Allah. Hücrenin yapısında, kofulların yapısında, mitokondride, değil mi? Mesela vücut kalsiyumu biliyor. Kalsiyum atomunu. Yani şu ana kadar elektron mikroskopta, şurada burada hiçbir yerde atom görülemedi. İnsanlar görmüş değil. Ama hücre görüyor. Kalsiyum atomu giderken şak yakalıyor. Sen kalsiyumsun diyor, gel ben seni tutacağım. Nereye götüreceğim beni diyor. Seni kemiğe götüreceğim diyor.
Bak diyor kalsiyum atomu getirdim diyor. Diyorlar ki sırf kalsiyumdan olmaz. Buna magnezyum ve fosfor da getireceksin diyorlar. Tamam diyor. Gidip magnezyumu da yakalıyor. Fosforu da yakalıyor. Diyor ki şimdi eşit ölçüde getirdin. Olmaz. Bunun bir oranı var diyor. Oranını tutturamazsın diyor. Önce oranını tutturuyor. O da o zaman oranını ayarlıyor. Tam oranında getiriyor. Kemik dokusuna yapıştırıyor. Tutmuyor diyor, bir şey lazım diyor. Tamam diyor, o ara maddeyi de yapacağım ben diyor. Yapıştıracak olan maddeyi de yapacağım diyor. Hem öyle bir yapıştırmak ki beton gibi, yani kemiğin sertliği biliniyor. Yani taş gibi yapıyor. O şekilde mükemmel yapıştırıyor. Bir süre sonra kemik biraz ileriye doğru çıkmak istediğinde hücrelere diyor ki ya nereye gidiyorsunuz diyor, kemiğin şeklini bozacaksınız diyor. Bu jilet gibi düzgün olması lazım diyor. Sakın ileri gitmek yok diyor. Bir milim daha ileri gitmeyeceksin diyor. Bu seviyede kalacak hücre diyor. Peki şu uç kısıntı, çıkıntı kısmı ne olacak diyor. Oraya gidebilir diyor oraya. Çünkü ihtiyaç var orada diyor. O ta ilerliyor, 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 ilerliyor. Şimdi tamam diyor. Şimdi bir iç bükey şekil al sen diyor. Kemikler, kemik hücreler hepsi sıraya dizilip bir iç bükey şekil alıyorlar. Şimdi oldu diyor. Magnezyumunuz da tamam, şeyiniz de tamam. Geçelim öbür kısma diyor. Şimdi bunlar hepsinin tek tek düşünülmesi gerekiyor. Düşünülsün diye Allah yaratıyor. Şimdi ekmekte olduğunuz tohumu gördünüz mü? Analiz edin, araştırın diyor Allah. Yani tohum bilim. Mesela bir bilim dalıdır tohum bilim. Tohumları araştıran. Bu bilim dalını da araştıracaksınız diyor Allah. Sperma ve hücre bir bilim dalıdır. Bu konuda da araştırma yapacaksınız diyor Allah. Hatta Allah diyor ki şimdi siz de içmekte olduğunuz suyu gördünüz mü? Suyu da araştırın diyor. Molekül yapısını, nasıl olduğunu hepsini araştırın diyor Allah. Şimdi yakmakta olduğunuz ateşi gördünüz mü? Ateşi de araştırıyoruz. Bunun da ne olduğunu öğreniyoruz. Ateşin de ne olduğunu öğreniyoruz. Hayır, yıldızların yerine, mevkilerine yemin ederim diyor Allah. Ondan sonra yıldızlara dikkat çekiyor Allah. Onları da araştırın diyor. Elbette diyor Cenab-ı Allah, bu Kur'an-ı Kerim'dir. Allah'ın Kur'an'ıdır. Saklanmış, korunmuş bir kitapta yazılıdır. Levh-i Mahfuz'da, kaderi ilahide Kur'an duruyor zaten Allah katında, var. Ona temizlenmiş, arınmış olanlardan başkası dokunamaz. Yani ancak melekler dokunabilir. Şeytan dokunamaz.
Yani diyorlar ya şeytan müdahale etti, dokundu, değiştirdi. Allah bu mümkün değil diyor. Şeytan dokunamaz Kur'an'a diyor. Ancak melekler dokunabilir. Temiz olanlar dokunabilir. Alemlerin Rabbinden indirilmedir. Allah katından indirilmiştir Kur'an. Kur'an'ın indirilişine dikkat çekiliyor. 80. surede. Aynı zamanda 1980'de de demek ki Kur'an bütün İslam alemine hakim olacak şekilde bir Kur'an'ın manevi indirilişi var. Mehdi'nin zuhuru var 1980 yılında. Buna da işaret ediliyor. Alemlerin Rabbinden indirilmedir. Çünkü 1980'de Mehdi'nin İstanbul'da zuhuruyla Kur'an'a dönüş başlıyor. Dikkat ederseniz 1980'lerden sonradır Kur'an'a dönüş hareketi. Yani Kur'an'ı esas kabul etme 1980'lerden sonra başlamıştır. Bakın, bütün dünyada böyle olmuştur. Şimdi siz bu sözü hor mu görüp küçümsüyorsunuz? Kur'an'ı, İslam'ı, aynı zamanda Mehdiyeti, Mehdi'yi, İsa Mesih'in inişini hor görüp küçümsüyorlar. O devirde. Ve halen de devam ediyor. Bazı tipler. Hor görme, küçümseme. Ve rızkınızı mutlaka yalan saymaktan ibaret mi kılıyorsunuz? Ve rızkınızı Kur'an'dan yararlanma nimetini bırakıp onu mutlaka yalan saymaktan ibaret mi kılıyorsunuz? 83. ayette Cenab-ı Allah diyor ki, hele boğaza gelip dayandığında, Mehdi'nin de olayına işaret var. Ölüme buradaki işaret tabi asıl anlatılan odur. Canın boğaza gelip dayanması. Ama ikinci işaret anlamı Mehdi'nin İstanbul Boğazı'na gelmesi, İstanbul Boğazı'na da faaliyete başlaması. Hele Boğaz'a gelip dayandığında. Çünkü Boğaz kenarında olacağını söylüyor Peygamberimiz Mehdi'nin. Ki o sırada siz sadece bakıp duruyorsunuz diyor Allah. Kime? Ölen kişiye. İkinci işareti ne? Mehdi'ye. Veyahut kişi kendine bakıyor olabilir. Ölen kişi kendine bakıyor olabilir.
Veyahut kendi bedeninin karşısına geçmiş bakıyor olabilir. Ölmüştür. Kendi bedenini görüyordur. Ayetin birinci anlamı. İkinci anlamı ki o sırada siz sadece bakıp duruyorsunuz. Mehdi sizi görüyor ama siz Mehdi'yi göremiyorsunuz. Yani Mehdi'ye bakıyorsunuz. Ama tanımıyorsunuz. Biz ona sizden daha yakınız. Ancak görmezsiniz. Allah ölen kişiye daha yakın. Yani Allah görüyor ölen kişiyi. Ama diğer insanlar oradaki olayı göremiyorlar. Mesela Ezrail Aleyhisselam'ın gelişini, meleklerin gelişini, ruhun çıkışını göremiyorlar. Ben daha yakınım diyor Allah, ben görüyorum. Ancak görmezsiniz, siz görmezsiniz. İkinci anlamı 85'te Mehdi'yi siz görmezsiniz, göremeyeceksiniz ilk başlangıçta. O sizi görecek, siz onu göremeyeceksiniz. Evet. Ve eğer ashab-ı yeminden ise diyordu Cenab-ı Allah, artık ashab-ı yeminden selam sana. Ashab-ı yemin. Yani kurtulanlar inşallah. Ve eğer o yalanlayandan, sapıklardan ise, Deccal ise, artık onun için alabildiğine kaynar sudan bir şölen vardır ve çılgınca yanan bir ateşe atılmada şüphesiz bu kesin bilgi ifade eden bir gerçektir. Hakkul yakin. Öyleyse büyük Rabbini ismiyle tesbih et. Allahu Ekber. İnşallah.